Sahte ışınlanma.
Hadi 60 Hz oynayalım. Bir yandan.
Zıplayalım.
Evet merhabalar, hoş geldiniz. Geçen sefer yeni bir hesaba başlamıştım hatırlıyorsanız. Amacım Unranked'dayken Elo'sunu yeterince yükseltip sonrasında hangi rankta açacağına bakmaktı. Sonra dedim ki biraz da 60 Hz oynayayım bakalım 144'ten geçince nasıl oluyor. Çünkü zaten yıllarca 60 Hz oynadım fakat alıştığınız zaman bu normal geliyor biraz daha. Sıkıntı 144'e alıştığınız zaman tekrar 60'a döndüğünüz zaman her şey böyle kasa kasa ilerliyormuş gibi oluyor. Ama ona da alışıyoruz şu an. Bu arada soranlar olmuştu hesap kaç maçta kaç level işte diye. Ben bugüne kadar bu hesapta 11 unranked, 12 Spike Rush, 2 tane de kopya atmışım ve şu an hesap 9 level olmak üzere. Yani 11 level sonra ranked hazır olacak. Bu şekilde olmasıyla işte insanların yeni smurf açması veya hileyle hesap kasması bayağı zor olmuş. Çünkü cidden bayağı saatlerinizi alıyor. Neyse şimdi devam edelim maçlara. Bakalım. Oo, oyunumuz kasıyor. Oyunumuz kasıyor. Ama oynarım bence. Aa, çok kötü geliyor. Normalde mesela sürekli 60 FPS'te 60 Hz'de oynayan biri olsam böyle olmazdı ama yani şu an çok garip. Ağlama civciv. 60 FPS oyna.
Gidiyorum.
Hadi. Aa.
Öldü. Kaybol. Git başımdan.
Spike A'da düştü.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Yani 60 Hz peki aim bot mu? Ne 60 Hz? Ya,
Silah var. Ben kaçar. Yük kalmadı.
Tertemiz.
ne yapayım? Korktum. Aa. Ne oldu şimdi?
Savunucular kazandı.
Basitsiniz.
A var.
Bunu bence vurabilirdim ya. Bu arada mesela ben takılıyor gibi hissediyorum da oyun 60 FPS ve videolar da 60 FPS olduğu için bence siz öyle görmeyeceksiniz. Yani umarım.
Eğil. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Aa, Ace mi peki? O zaman buraya çıkar bence. Ay.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Demek ki skin fark ettiriyor. FPS değil bak, skin. Gerçi bunlar dronlara flash var sadece. Neyse ki o da bakmadı.
Spike A'da düştü.
Tüp var.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Yani böyle durumlarda bu fight almaya gerek yok. Çocuk yavaş yavaş Spike'a gideceği için benim oraya gideceğimi hiç düşünmeyecek.
Son 10 saniye.
Sonra açığa kurmaya çalışacak.
Böyle bir enayilik yapıp yürüdüğümü tahmin etmiyordur diyecektim. Evet, etmiyormuş.
Yerde kal.
Eyvah. Ne güzel vurdu çocuk. Derim ki ben bir daha buraya. Derim de vurabilir miyim onu bilmem.
Acıdı mı?
Oğlum. Spectre bıçak. Bir de bıçakları deneyelim FPS düşük yalnız.
Bıçaklandı.
Oradan izlemiyoruz.
Bay bay. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Biraz da Phantom. Sanki çok... Aa, bu attım ya çocuğa. Solda gördüm bu arada o Windows'dakini. Crosshair placement ama adam daha önce tepki verdi.
Beşli bela. Saldıranlar kazandı.
Hadi.
Kaçırdım jeti. 60 FPS olduğu için. Hemen onu <laughs> suçlayayım.
Yine C, yine C long abi.
Yürü. Dikkat.
CC.
Ah, kızdım ama. Ben kaçar.
Ha, bunların trapleri yok.
Dikkat, ben kaçar. Yerde.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
Son 30 saniye.
İşte şok ver. Hadi bakalım. Sıradaki.
144 8 hit. Bir tane headshot sıkıştıramadım mı araya ya gerçekten. Bir.
Hadi hadi hadi. Bu taraftan.
Buradan sağlık olsun.
Spike C'de düştü.
İşi bitti.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. Şansın yok.
Bir şeyler denemece.
Spike C'de düştü.
Yan dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi. Sıradaki.
Aa, ne?
Kestirmeden. Pil bitiyor.
C boş. Değil. Allah kahretsin.
Geri bas.
Ve
Alın size. Hadi hadi hadi.
A'da düşman
Sıradaki.
Spike A'da düştü.
Neon, hileyi kapat da ne kadar yeteneksiz olduğunu görelim, ne dersin?
Kestirmeden. Şok ver. Dikkat.
Yani benim o 3 nasıl gitmedi çok merak ediyorum ya.